Şu dağlar tepe tepe, kar yağıyor serpe serpe. Gel yarim gel. Küçük hanım uyku değmiş, uyardım öpe öpe.
Allah Allah Allah. Asmalarda üzüm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin ablam. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Ya şuraya yapıyoruz.
Aşure mi yapıyorum?
Evet.
Ya aşure ayındayız değil mi? O yüzden.
Evet.
Osman abim yok mu?
Var, abim de buralardaydı ya.
He, bana dedi ki aşure var dedi. Gel dedi bugün dedi.
Evet.
Aslında işin doğrusu ben onun için geldiydim ya.
İyi yapmışsınız, buyurun.
Allah razı olsun. Çok sağ ol. Bunu ne koydun içine?
Bunu vallahi evde ne varsa koyduk işte ya.
Evde ne varsa koydun mu?
Evet.
İzin verirsen bir tane üzüm atmak istiyorum.
At, o da bereket olsun.
Attım. O da bereket olsun.
Yani.
Aşure zaten bereket demek değil mi?
Tabii.
Aşure zamanı bir de alışveriş yapılırmış biliyor musun? Eve öteberi alın diyorlar.
Evet, öyleymiş.
Öteberi alın ki bereketi olsun diyorlar.
O gün bir şey alınca evin bereketi artarmış ama aldık biz de bir şeyler.
Aldık biz de bir şey yiyeceğiz gari. Ne yapalım ablam ya?
Öyle inşallah.
Artık bize de bir şey düşer. Bir tabak verin mi bana?
Düşer düşmez mi? Verim verim hemen hiç.
Üzüm yedim helal eden mi?
Halal olsun.
Allah razı. Bir daha helal et.
Halal olsun.
Aşk ile bir daha ne olur ablam.
Halal olsun.
Allah razı olsun. Annemler oturuyor, onların yanına bir gideyim müsaadenle.
Git git buyur git.
He. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Oturuyorsunuz ha? Gelin mi yanınıza? Gelebilir miyim?
Biraz zor.
Aa, annem. Ay.
Sen gel, ben alıştırdım, alıştıracaksın kendin kuzum.
Vallahi seni alıştırdım gari. Ah, seni alıştırdım.
Ben nasıl arayayım kuzum?
Ne yapıyorsunuz koca karılar? Böyle oturuyorsunuz mu?
Oturuyoruz abi böyle.
Yıllarca çalıştınız zaten, biraz da oturun gari.
Çalış.
Şimdi de biraz gelin kız çalışsın gari canım.
Kendileri çalışıyorlar, kendilerinin oluyor. Sen bana ne olacak?
He.
Seneler saymıyorlar galiba.
Kendilerine diyorsun yani. O kadar eskisi gibi yok canım. Eskiden daha çalışıyormuş böyle gelinler de.
Şimdi koca karılar gelinleri bakıyor.
Koca karılar gelinlere mi bakıyor?
Gelinlerine bakıyor.
Ya.
Bakalım biz, bakalım kendimize.
Eskiden daha bir şeymiş. Gelinler bir koca karıların etrafından ayrılmıyormuş kaynanasının yanından.
Ayrılmıyor, ayrılmıyorlar.
Ayağının.
Dört tane gelin, ben onlar arvediler adam akıl döveler yavrum.
Kimi döverler kız?
Ben <laughs> dört tane gelin hazırlanıp durlar kuzum.
Kimi döverler?
Ben dövele, bak dört tane bak.
Ha bak geline sırlanıp dur gel gelinden dördü durdu.
Biri bu aşurenin başında, biri bu evvelki karıştıran.
Tamam. Evet.
İkisi dışladı taş.
Ha çocuğu güzel çocuk.
Sen şimdi diyorsun ki,
Biri bu oğlan. Ben
anneciğim bir şey olursa bunlar beni döverler diyor.
dövele ağzımdan hemen bir kötü laf çıkarırsın.
Abo!
Oldu bir dövele.
Abo! Allah korusun kız.
Onlara saygı verirsem, sevgi verirsem saygıyı veriyorlar bana.
He. Öbür türlü zor, sıkıntı.
Öteki yolu olmaz. Efendiyle varılmıyor geline yana.
Ha, gelinin yanına efeliyle varılmaz.
Varılmıyor sakın öyle.
Eskiden miymiş canım?
O şey, o şey, o şey. Sev sev varsan belki.
He, o şey o şey.
He, karşıdan bir sev sev varacaksın. Aman kızım sen pek güzelsin, pek iyi yapıyorsun, pek güzel
Vay vay vay. Aman kızım.
Kız var bu da yapıyor mu da koşacak kız bu da yapıyor mu
pişiriyorsun. Böyle de Yavuz bakıyorsun diyecek.
He.
palavra.
Öyle seveceğine. Öteki öyle imkanı yok. Sokmazlar beni buraya, Mustafa'nın yanı getirtmezler. Ya bak
Aman.
Görkem oğlum benim onu söylüyorum ben.
gülüyor Mustafa, hiç umurunu girmiyor bak.
Vay vay çileli ana. Oy. Hemen bir şey söyle. İzin verir misin? Şu gelinleri bir, çok merak ettim bu Yavuz gelinleri. Vallahi merak
Güzel.
Hadi gitmiyor
Çok şükür.
ettim.
onlardan al cevabı sen
Bir neymiş anam?
Bunlar sor bakalım nasıl kaynan diye sor.
onlardan al.
Hangisi senin gelinin?
Yok. Bu terlik kimin kız?
Aşure yapan.
Bu kimin?
O şey köylü terlik eksik.
Bu kimin kız?
Gelin bunlar aman deyin.
Gelin mi?
Kim bunları temeli gelinlerin bunlar.
Gelin.
Bir numara benim.
Gelin kim abi?
Bak o büyük gelin.
Bir numara.
Ya sen aman seni bir anlattı. Aman seni bir...
Kızdı mı yoksa?
Yok seni bir övdü, bir övdü. Benim gelinim nasıl gelin?
Ne bileyim.
Aman bir yemek yapar. Aman bir bana bir bakar.
Doğrudur can. Haklı doğrudur.
Elimi diyor sıcak sudan soğuk suya dokundurmaz diyor. Çok diyor Yavuz gelinim var diyor.
İyidir can. Kendi de iyidir.
İyidir değil mi?
Ha, iyi iyi. Allah razı olsun.
He, çok şey yaptı.
Bir zarar yok.
Yok yok bir zarar.
Ha, ne dedi kendileri yiyorlar, idare ediyorlar.
Zaten kadının he ne zarar olacak kadının ağzını iyice yok.
Hayırlar yiyorlar. Ha, yok yok karışmıyor. Gelmiyor zaten bizim oraya fazla.
İyi vallahi iyi sindirmişsiniz gelin yani iyi şey yapmışsınız.
Gelemiyor. Ha.
Hiç ağzını açmıyor yazık kadın.
Yaptık yaptık. Açmaz açmaz. Biz de karışmıyoruz ya. Onlar he, ne dedi sağ olsunlar da.
Değil mi? Siz açmaz. Ne yaptınız da kadın böyle sustu ki?
Bilmiyorum. Korkmadık. Hiçbir şey yapmadık ama.
Bilmiyorum biraz korkmuş gibi bir hali var.
Ha, ben hiç korkmadım bilmiyorum.
Hafif bir korku var sanki ablam.
Korkmaz korkmaz.
He, korkmaz mı?
Korkmaz ha. İyiyiz.
Onlar da çok seni nasıl Yavuz Yavuz seni çok şey yapıyor.
Ha, Yavuz Yavuz. Ha, çok iyiler.
Hemen söyleyeyim.
Ha, çok iyiler.
Hemen bir ablama da söyleyeyim. Ablam siz de gelinsiniz galiba.
Ben de gelinim. Bak sırada daha o var.
Ha sen ikinci buyur abi sen gel. Sıradan gidiyoruz.
Bu 3 numara, daha 2 numara o mesir sarıyor.
Şöyle. Ne yapıyor?
Mesir sarıyor. Mesir şekeri fabrika.
Ha Mesir abi. Gel hele gel şöyle yanıma gel.
Osman abimin hanımı.
Kaynananla aran nasıl?
Gayet güzel.
Güzel. Kadına siz bu dört kişi siz kadına ne yaptınız bacım?
Yani sorunumuz yok. Ne bileyim ki hiçbir şey yapmadık ama kendini.
Kadının ağzı bir kapanmış yazık beni gördü.
He.
Yani böyle biraz içini döktü. Öyle diyelim biraz içini döktü.
Annem biraz fazla döküyor içine.
Biraz döktü olsun olsun. İyi ama aranız değil mi?
Gayet güzel.
Aman Allah daha iyi etsin.
Hiç birbirimize şeyimiz yoktur yani.
Hiç yok.
Yoktur.
Tabii kadının zaten isteği falan da yok herhalde değil mi?
Yok.
Ağzı var dili yok.
Aynen öyle.
Çok güzel çok güzel.
<laughs>
Nasıl bu hale getirdiniz? Nasıl bu hale bu kadar iyisiniz şeyle kaynananızla?
Dört tane bir yere gelince. Aynen işte 4 tane gelin bir olunca iyi oluyor yani mecburen artık iyi olmak lazım.
Ha, burada gelinlerin kalabalıklığı
Korkuyor da geliyor belki.
Evet.
demek ki, evet demek ki ne yapıyoruz?
Korkuyor sesini çıkarmıyor belki.
Dört gelini bir arada tutmuyoruz.
Aynen.
Biraz tehlikeli olabiliyorlar yani. Ne yaptın, bitti mi?
Ya bitti artık.
Daha var mı kız? Bir bakayım hele bir karıştırayım.
Yok pişti ya. Bir bakacağım tadına.
Bakacağım tadına bakmam mı? Yazık.
Kaşık alıver yandan kız.
Kaynanayı da veriyor musunuz yemek falan arada?
Ya vermem ben en güzel yemekler yaptığım gün çağırıyorum. Ya götürüyorum ya çağırıyorum.
Diyor zaten. Onlara diyor hep derim diyor. Kızım diyor nasıl güzel yemekler yapıyorsunuz derim diyor. Yemekler o kadar güzel ki diyor. Ballı lokma tatlısı.
Ya zaten kaynanam benim hani ben çok güzel yemek sevmez. Onu bulgurla ayran oldu mu yeter. Bulgur aşı.
Bulgur aşını önüne ver gitsin.
Tarhana.
Bak ben nasıl kötü oldum böyle. İçerim bir kötü oldu.
Ama bak onu seviyor kadın yani. Biz kötülükten yapmıyoruz yani.
Ha kadın yazık onu mu seviyor?
He, onu seviyor.
Aman anam bacım sizden korkulur ha. Aman sizden korkulur sesimi çıkarmayayım dedim de yeter gayrı ya. Yok bulgur aşından başka sevmez. Bir ayranı ver bir bulgur aşını ver yeter. Aa, aşure.
Bak bakalım tadına.
Bir bakayım Bismillahirrahmanirrahim. Aşuremiz.
Allah bereket nasip etsin inşallah ya Rabbim.
İlk dadan sensin.
İlk adam ben miyim?
Gitme oğlum, gel buraya.
Allah. Olmuş ya.
Olmuş mu?
Olmuş. Biraz daha bir 5-10 dakika daha kalsın.
Hadi gel.
Ben geçiyorum.
Bize de aynı yapalım gelin sonra.
Geçeyim hele şuraya. Hah, terliğimi de alayım.
Oğlum çalın çıkarsan ya bu oğlancağız pek pek.
Ha işte az önceki gelinlerin burada eşi de var.
Şey yok derler aman diyeyim.
Değil mi abim? Selamünaleyküm. Maşallah maşallah. Yani gerçekten
Dördü bir yere toplanıyorlar, yemek yiyorlar, her gün ziyafet yapıyorlar birbirlerine.
yapıyorlar.
Çağırıyorlar, toplaşıyorlar, yakınlaşıyorlar hemen.
Yakınlaşıyorlar da fazla yakınlaşmış seninkiler.
<laughs> Hadi fazla.
Fazla yakınlaşmış, seni iyice uzaklaştırıyorlar, haberin olsun. Ben sana söyleyeyim.
Ay, amanın bana çığırıyorlar kuzum yine yanında bazen çığırıyorlar.
Aman insana çığırıyorlar da oğlan da bir şey demiyor mu? Osman abi biraz sert erkeğe de benziyor ya.
Azıcık sert, sert yine de hem mert, sertliği de var, mertliği de var.
Acık sert de. Ya sertliği de var, mertliği de var da birazcık da hafif bir kertliği de var bir.
Aç korkuyor, Kuzum bak anasız durulurdu, karısız durulmaz.
Ya.
Evde hanımı olsun yine. Ben her gün ne güzel bak verin onlara.
Anam öyle mi kız?
He.
Ki diyorlar ki el kızı bulunur da ana bulunmaz diyorlar.
Bulunur ama bir daha bir daha almak kolay değil.
Tabii daha nereden alacaksın canım?
Alınmıyor, gelmiyor kızlar öyle.
Gelin almak da kolay mı anam ya?
Kolay değil, kolay değil. Ona da baksana ben de idaresini aradı.
Onlar da biliyorlar tabii, bir daha gelin almak kolay değil.
İşte ondan çoğlar yavrum zor çektiler ya.
Ondan biraz şey yaptılar.
Hoş görüyorlar gar hanımları.
Daha yapacak bir şey yok, hoş görün.
O zaman öyle olursa ortada neneye de bakıyorlar, kendilerine de bakıyorlar.
Sana bakıyorlar mı annem?
Bakıyorlar sayılır bak Allah razı olsun gel.
Diyor ki nenem diyor, onun diyor önüne diyor. Biraz bulgurla tarhana koy diyor, bir de ayran ver diyor.
Bulgurdan tarhana. Doğru hemen aç bırakmaktan iyi olur yine. <laughs> Temel aç kalsan daha kötü olur. <laughs>
Ay canım anam benim. Anam!
Aferin kuzum bırakmaz. Analarına da bırakmazlar. Karlarına tabii ya bırakacaklar canım. İlin kızı buraya rezilliğe mi geldi hemen? Sen bekar mı evli mi dur bunu anlayın.
Arayacağım. Nişanlıyım, nişanlı.
Nişanlı mı? İyi, iyi bak kuzum hadi.
He, iyi. He.
Sen onu bakarsan anana da bakar, sana da bakar.
Bakacağım da şimdi ben biraz...
Bakmazsan tabii o zaman aranız açılır gider.
Açılır, açılır. Benim anam yok öyle bir şey.
Yok mu? O zaman sorun yok karı.
Çok...
Gelinler kaynalar olmadı mı tamam.
Benim anam yok, sorun yok, öyle mi yani?
Yok yok sen kaygıyı attın.
Ben yırttım diyor.
<laughs>
Sen korkma, sen korkma gari.
Gelinle aram iyi olur değil mi?
Sen korkma, gelin seni sokmaz gari.
Kaygın tasan olmasın bak bir de anan yoksa.
Anam ne zormuş bu evlilik ya.
Ah gülüm ah, şu analar neneler işi de bir zor.
Vallahi zormuş ya.
Gelinler işi de zor ama kaynalar işi bu arada çok zor.
Gelinlerin işi ne zor, dördü bir araya gelip kovalasınlar kaynanayı. Arada bir delilendiğin oluyor mu annem?
Oluyordur yine arada.
Bir dakika.
<laughs>
Oğlum dedi ki of dedi.
He, bak işte olanlar biliyor yine herhalde.
Dellendiği zaman var bir yanına. Bak şimdi konuştuğum ben
Var yine.
Deli yanı da delidir
dellendiği zaman var bir
Var.
annemin.
yanına.
Canım tabii hemen hep böyle melek gibi dur dur. Bunlar takdir etmezse ben de ne yapayım?
Yok. Olmaz öyle melek gibi arada bir şey yapacaksın öyle.
Hafiften de Osmanlı kadınıdır yani.
Aradı.
Osmanlı kadınlığı var canım, o kadar da olsun yani.
Tabii o da olacak tabii ya.
Yani.
Yapma öyle de olmuyor kuzum hemen buzma tepeye çıkıyorlar.
Çıkarlar.
Çıkarlar da ezan okuyor onlar.
Gelin kısmısı ne yapar?
Tepem çıkarlar sen okuyorlar.
İyi, Allah korusun sela da olabilirdi. Ezan olsun. Ezan olsun.
Hiç belli olmaz.
Allah muhafaza sela da okuyabilirlerdi.
Ölecek ince derler, selasını okuyor koyan biz bunu.
Allah korusun. Allah hayırlı uzun ömür versin.
Gelinler kızım. Biraz uğraşmak istiyor.
Uğraşmak.
İlgilenmek çok istiyor. Sevgi saygı çok istiyorlar.
İstiyor, istiyor.
İstesinler hem o da doğru.
Ya o da doğru da.
Ben de gelin oldum. Zorlayım oldu yine.
Evi süpürmüyor, yemek yapmıyor, şeye bakmıyor, yıkamıyor.
He, artık geldiğini benim evi temizlemeli, yanım bakmalı.
E ben ne aldım? Hiç niye aldım ki?
Öyle, o da ben bunları ne çektim alası, oğlanlarımdan bir demiş. Tağladı, tağlaladı.
Alası'ya ne çektin sen o zeytin tarlaların şeyde?
Ha, gördün ya, o tağladı, yamı tağladı.
Ha, gördüm. Ya.
Ömürlerimiz ağırladı geçti dedeyle, bak türkü çal dedim, bak dedenin.
He dedem.
Dediğince depak tüpak gidiyor bak.
Deppek tüppek.
<laughs>
Deppek tüppek. O ne be?
Zor zor yamuk.
He, gidemiyor gari yollara.
Ha, zar zor gidiyor. Ha, doğru, deppek tüppek gidiyor. Kolay değil yani.
He, dedi şeytan da böyle Yavuz'dan mı gitti gari yazık.
Ya.
<laughs>
Biraz şuradaki biraz kötü bakıyor ama onun dışında biraz böyle şöyle bakıyor. Biraz böyle.
Bak çok serttir o hem merttir öyle. O ikile.
He.
Hem serttir hem merttir.
Neyse.
Bak saladı beni iyi geliyor. Alışkanlığım oldu ondan gelinlere.
Diyorsun ki öyle baksalar da bana iyi geliyor. Ben alıştım diyor.
He he.
Şimdi oğlanlarla yakınsın ya, nasıl bakıyorlar böyle şey.
He, oğlanlar yanına aldı de.
Alttan, he, alttan alttan sana nasıl bakıyorlar şöyle.
He, bakıyorlar mı?
He. He.
Of olsun of.
Oh!
Ene.
<laughs> He. Kıskananlar çatlasın ya.
Çatlasın ne yapayım gari kızım?
Çatlasın. Ne yapacaksın gayrı annem, kıskananlar çatlasın yani.
He. Kıskananlar çatlasın, başka yok yolu.
Ya.
Akrabalık olduk. Ne yapayım?
Akrabalık olduk ya ben de senin.
Telefon ki karaladı sıraladı bilirsin herhalde.
Neyi?
Bizleri böyle arat hatırlat kar.
Aramam mı seni? Ararım. Var mı cep telefonun senin?
Arayıp bilmiyorum. Benim yok kuzum bak olanlardan.
Ya senin cep telefonun yok mu?
Bak köyde bir tane berber.
Hep karılarını alsınlar zaten bunlar. <laughs> Hep karılarını alsınlar.
Hem alacaklar. Telefonu alacaklar gar.
Alacaklar mı? Aa, artık bir tane telefon.
Modala değişti gar. Nenene bile hep alıyor bak.
Ağlıyor değil mi?
Benim komşularım var.
Aa, annemlerin var mı cep telefonu?
Vardır.
Ama dur hele bir bakayım şimdi.
Ne yaptı?
Bak, sizin cep telefonunuz var mı annem?
Gelmemişim.
Benim yok oğlum. Ha bu nenenin varmışmış gelmemiş. Evde kalmış.
Ana, senin cep telefonun mu var annem? Eski koca karılar da yoktu, şimdikiler de var.
Karlar değişti, neneler değişti. Tabii ya, neneler değişti,
Şimdi var.
Neler değişti.
gelinler değişti, her şey değişti yavrum.
Senin numaranı biliyor musun annem?
Bilemem yok.
E kim arıyor, sen nasıl yapıyorsun mesela?
Ben ara demiyorsan numara çıktı ama.
Ha, senin çocuklar seni arıyor.
O gerçekler var biraz işte.
Ha. Senin var mı annem telefonun kız?
Ev var, ev arıyorlarsa ben konuşabiliyorum.
He, ele diyor mu evden ararlar değil mi?
He, ara değil, oğlanlardan geldiğin konuşuyorsun.
Evde telefon var.
He.
Öteki kendim basamıyorum. O kere yazarım yok.
He, o küre yazarın tabii olmadığı için normal.
He, olmadığından biz eski karladanız. O kere yazak öğretmeni gitmedik.
Olsun, olsun, ne olacak canım?
He.
Yaş kaç annem?
Ya 80 gireceğiz karım bundan sonra.
Maşallah.
He, ihtiyarladık karım.
80'e mi gireceksin gari?
He, he.
İyi annem kız.
He,
Bak bu
Maşallah maşallah.
ihtiyarladık.
iki neneler 81 hani aşalan kalktı mı aşalanla.
Bu nenem? Nenem.
Ha bu manyak.
Nenem senin yaş kaç nenem?
80.
Maşallah.
81.
80 mi?
Benim dededen bir yaş büyük o 81.
Aman.
Ha.
81 diyor bak, benim dededen bir yaş büyük diyor.
Anne sen nene bir şey söyleyeyim. Sen yaşını küçültüyorsun. Senin yaşın 81 diyorlar bak.
81 81.
81 olur şimdi olacak.
Ha, evet. Aşure getireyim.
Mi sana?
Ne yapacaksın aşırı istemem ben.
Arkadaş sen de sana aşure getireceğim ben annem.
Ye ye.
Ye ye. Aşure. Dişin var mı?
Nereden bulacaksın aşırı?
Aa, orada yapılıyor.
Yapılır dedim sağ.